İş bulup Almanya'ya hızlı bir şekilde gitmek istiyorsun. 81A ön onay diye bir şey duydun. Bir belgesi olduğunu öğrendin. Ne olduğunu merak ediyorsun. Bir örnekle size bugün anlatıyorum. 81A ön onay belgesi Almanya'da Yabancılar Polisi tarafından veriliyor. Yabancılar Polisi bu onayı vermeden önce seni ve iş yerini detaylı bir şekilde inceliyor. İş sözleşmeni, mesleki yeterliliğini ve diğer şartların uygunluğunu kontrol ediyor. Bu belgeyi aldıktan sonra Türkiye'de İDATA'da hızlı bir şekilde vize randevusu alabiliyor ve daha sonrasında vizeni daha kolay bir şekilde alabiliyorsun. Mesela danışanımız Süleyman Bey, kendisiyle beraber süreci yürüttük. Öncelikli olarak bir iş ayarladık kendisine. Daha sonrasında belirttiğimiz gibi tüm belgelerini işveren adına ve Süleyman Bey adına Yabancılar Polisi'ne teslim ettik. Tüm belgeleri kontrol edildikten sonra ön onayı çıktı ve belgesi bizimle paylaşıldı. Süleyman Bey'in haftaya konsoloslukta bir randevusu var. Çok hızlı bir şekilde randevusunu da aldık ve vizesini de aldıktan sonra hızlı bir şekilde Almanya'ya gidip yeni görevine başlayacak. Gördüğünüz gibi ön onayda doğru adım atıldıktan sonra herhangi bir sorun yaşanmıyor. Önemli olan bu süreçte Yabancılar Polisi'nde sizin dosyanıza atanan memurla doğru bir iletişim kurabilmeniz ve istediği tüm belgeleri sağlayabilmeniz. Biz paylaştığımız ilanların hepsinde 81A ön onay sürecine uygun işler ayarlayıp sizlerden de bu sürece uygun kişilerle anlaşmaya özen gösteriyoruz ve ilk görüşmede tüm bu detayları sizinle beraber paylaşıyoruz. Bu sürece uygun olduğunu düşünüyorsan ve tecrübeni bizimle paylaşmak istiyorsan bizimle iletişime geçebilirsin. Görüşmek üzere. Sevgiler.